Değerli arkadaşlarım, merhaba. Geçtiğimiz hafta içerisinde ve hafta sonu tadilat işlerinden dolayı yeni bir video çekemedim. Çok yorgundum. Bu arada fayans yapıştırıcısı denilen Masterflex yapıştırıcıyı 15 Mayıs günü 195 TL fiyata almıştım. KDV dahil. Henüz bir ay tamamlanmadan aynı ürünü 235 TL fiyata yeniden aldım. Ama %20 civarında yüksek bir fiyata aldım. Başka bir ifadeyle bir ay içerisinde bu inşaat malzemesine %20 zam geldiğini bizzat yaşayıp gördüm. Bu granit ve fayans malzemeleri satan yerlerde orada işte filanca firmada bugün zam yaptı şeklinde zam konuşuluyordu. Bir enflasyon faktörü var. Bu da mutlaka işletmelerin bilançolarına yansıyacak. Enflasyonun üzerinde kar elde edebilenler ile edemeyenler ayrışacaklar. Sanırım şirketler bu noktada zam yaparak belli bir sonuç elde etmeye çalışıyorlar. Zam yapmayı belki hiç kimse istemez. Ancak Türk lirasının satın alma gücü her geçen gün azalmakta. Bir, bir buçuk haftadan beri hisse senetlerini takip edemiyorum. Bu yoğun iş temposu içerisinde açıklanan bilançoları inceleyemedim ve tablomuza yansıtamadım. Değerli arkadaşlar, şu an en azından mevcut makul değerleri ve son kapanış gününün burada fiyatlarını ve yüzdesel seviyeleri görme imkanı söz konusu. Şimdi burada görüyorum Karsan makul değer 16 lira, fiyat 11.36 lira. Karsan için eğer 12,5 liraya düşerse alırım demiştim. Şimdi görüyorum ki 11.36. Karsan'ın bilançosunu yeniden ele alıp üzerinde tekrar düşünmem gerekiyor. Başka dikkatimi çeken bir şey olacak mı acaba? Evet, çimentolarda fiyatlara şu an bakıyorum. Bu Çimsa, Bobet ve Bursa Çimento'da, hatta Akçansa'da artı potansiyeller gözüküyor. Limak Çimento'da %50 artı potansiyel var. Evet, gördüğüm bunlar. Hisse senetlerini teknik olarak ya da fiyat olarak takip edemediğim için fazla bir yorum yapamayacağım. Ama grafiği açıp bakalım. Şöyle grafiği açayım. Evet, şurada 10.000 seviyesinde bir destek görmüşüz bugün. Şurada da yine 10.5 seviyesinde bir destek görmüştük. Böyle geliyoruz. Arkadaşlar, bundan sonra buradan yukarıya doğru bir hareket olursa ben takipçilerime alım yapmayı tavsiye edemeyeceğim. Bir arkadaşım bana danışacak olsa çarşamba, perşembe günü ya da bu hafta sonuna doğru alım yapmayı tavsiye edemeyeceğim. O durumdayız. Daha sonrasına bakarız. Biraz sabretmek gerekiyor. Evet, durum böyle.
Elbette bu 100 endeksi, endeks üzerinde konuşuyoruz. Hisse senedi bazında durumlar bir parça farklı olabilir. Şöyle birkaç hisseye bakalım. Türk Telekom. Evet, burada da benzer yorumu yapabilirim. Tekfen. Evet, Tekfen'de de henüz yukarıya dönüş işaretleri görmeden alım yapmanın tehlikeli olduğunu söyleyebilirim. Fakat yukarıya dönüş işaretleri ani bir dönüşle gerçekleşmeyecektir. Biraz sabretmek gerekiyor. Teknosa çıktı. Aşağı seviyelerde destekler var. Örneğin 30 lira seviyesinde bir teknik destek görünüyor. Bakalım orası test edilecek mi ve sonuç ne olacak? Başka parametrelere de bakmak lazım. Hacimsiz bir kağıt, düşüşler hacimsiz gerçekleşiyor. Bu kağıtta fiyat oturmuş değil. Evet değerli arkadaşlar, bunlara tesadüfen baktım. Şimdi burayı kapatıp tekrar hisse değerleme tablomuza dönelim. Çemtaş 11.25 seviyesinde, demek ki seviyesini korumuş benim takip etmediğim dönemde. Burada artılar var potansiyel olarak. Ereğli 46,22 lirada. Bankalar, onlar durumlarını koruyor. 30'un üzerinde eksi değerler. Bir parça daha yukarı hareket olursa bankalarda bunlar 40-50 seviyesine ulaşabilirler. Evet, başka küçük kağıtlardan neler var söz edebileceğimiz? Şurada Orge var. Orge 3 aylık bilançosunu sanırım açıklamadı. En son geçen hafta baktığımda açıklamamıştı. 64,85 lira fiyatta %48 yukarı potansiyel var. Bilanço açıklansın, netlik ortaya çıksın, görelim. Burada Koa Granit var. 3,3 lira fiyatta. %66,67 yukarı potansiyel var. Bilançolara tekrar bir bakmam lazım. Bu tadilat işlerinde gözlemlediğim granit taş ürünlerine yoğun bir talep var. Bir inşaat ürünleri mağazasına gittiğinizde orada kalabalık müşteri görüyorsunuz. Dolayısıyla tadilat işlerinde bir canlılık var. Evet, bir canlılık var. Bunun sonuçları bilançolara ne kadar yansır? Yatırımcıya ne kadar yansıtırlar? Onu bilançolarda gözlemlememiz gerekir. Evet, gayrimenkul yatırım ortaklıklarında artı potansiyeller görüyorum. Şöyle yukarıya doğru gidelim. Piyasanın 11.000'den 10.000'e geri çekildiğini gözlemliyorum. Fakat hisse bazında daha yüksek oranda geri çekilmeler var. Zaten bazı kağıtlar daha öncesinde geri çekilmişti. Onlar yerini koruyorlar. Geri çekilmeyenler de şimdi geri çekilmeye başladılar. Piyasaya düşen haberleri de tam olarak takip edebilmiş değilim. Vergiden söz ediliyor. Geçen bir gazete aldım. Vergi konusu netleşti diyordu. Ama gazeteyi okumak için fırsat dahi bulamadım. Evet değerli arkadaşlar, bir değerlendirme yapmaya çalıştım. Bunun linkini de yine koymaya çalışırım. Video kısa olsun ki bunu işlemek, yüklemek de kolay olsun. Gerçekten çok yorgunum. Umarım sizler için yeni ve daha sık üretimler yapabilirim. Hepinize trade işlemlerinizde üstün başarı ve bol kazanç dilerim.